Doçent Doktor İbrahim Aşkar Beyefendi davet ediyorum. Buyurun. İbrahim Bey geliyor. Ay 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 ne kadar uzun boylusunuz. Ben sizi şöyle hoş geldin. Durun şöyle yanınıza bir geleyim. İbrahim Bey boyunuz kaç?
bir doksan yedi.
bir doksan yedi. Ben de bir yetmiş iki boyunda, hani böyle normal standartın azıcık üstündeyim diye seviniyordum ama sizin yanınızda vallahi. Eşiniz kaç?
bir yetmiş civarı.
bir yetmiş var. Eskiden basket ya da herhangi bir şeyle uğraştık mı?
Eskiden spor yapıyordum ama tabii artık şu anda ancak kendimize yetecek kadar.
Şu an bir doksan yedi. Şimdi birazcık da böyle e, tabanla olunca da ayakkabı iki metresiniz şu an yani.
O civarda.
O zaman sizi şöyle hemen ben oturtturayım. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyiyiz.
Teşekkürler.
Her şey yolunda.
Yolunda.
Evet, şimdi hangi konudan başlayalım? Acaba dövmeleri sildirmek isteyenlerin sorularıyla mı başlayalım? Yoksa işte ah ben çok kilo verdim, spor da yapıyorum ama bu karnımdaki yağları acaba ben liposuction'dan mı kurtulacağım diyenlerin sorularıyla mı başlayalım? Ne yapalım?
E, dövmeyle dilerseniz başlayalım.
Dövmeyle başlayalım o zaman.
E, dövme e, birçok günümüzde şu anda sıcak yaz günlerinde tatile gidince birçok e, ekran başındaki izleyicilerimiz de dahil birçok kişi orada dövme yapanlardan hemen dövmelerini yaptırıyorlar e, veya beğendikleri bir şey veya e, sevdikleri bir insanın ismini yazdırıyorlar.
Hı hı. Evet.
Daha sonra birkaç ay geçtikten sonra veya ertesi gün olduktan sonra bunun e, çok iyi bir fikir olmadığını kanaat getirip bu defa sildirmek için uğraşıyorlar.
Hı hı.
Şunu öncelikle vurgulamak gerekiyor. Dövme bir anda yapılıp ancak çok uzun dönemde iyi bir şekilde silinebilen bir e, problemdir.
Hı hı.
Problem olarak diyorum çünkü bize geldiğinde artık kişiler için problem olmaya başlamış oluyor.
Evet.
Bununla beraber e, maddi olarak da yapılması son derece ucuz ancak silinmesi oldukça pahalı bir e, problemdir maalesef.
Yani dövmeyi yaptırmaktan sildirmesi daha mı pahalı?
Kesinlikle.
Hmm, ona göre.
Ve e, bir diğer noktada dövme silme ile ilgili bu konuda günümüzde henüz daha e, hem üç dört seans, beş seans gibi kısa bir sürede silebilecek mükemmel bir cihaz daha geliştirilememiş.
Hı hı.
Ancak e, en son kullanılan teknolojilerden birini biz kullanıyoruz ki e, yaklaşık dört yıldan uzun süredir dövme silme işi yapıyoruz. Dövme silmeyi ancak e, yedi ila on bir, hatta renkli dövme ise bu on yedi on sekiz seansa kadar uzayabiliyor.
Hı hı.
Uzun süreli bir e, silme işlemidir. üç hafta aralarla kişinin gidip gelmesi gerekiyor ki cilde zarar vermeden, ciltte herhangi bir iz bırakmadan dövmeyi rahatlıkla silebilelim.
Hı hı.
Ki e, genelde dövme silmek için ya deriyi dövmenin bulunduğu yere kadar e, soymak gerekiyor ki bunda genelde oldukça kötü bir iz bırakır. Bunun dışında direkt dövmenin renklerini ortadan kaldıran bizim kullandığımız teknolojinin bulunduğu lazer teknolojisinde ise dövmenin kullanıldığı renklerin e, etken maddesi olan maddeleri kimyasal olarak bozup tekrar e, vücut tarafından emilebilir hale getirerek dövmeyi yok ediyor. Tabii ki burada en büyük problem olan dövmelerden biri de evde dövmeye merak sarıp kendilerince iğneyle, hatta dikiş iğnesiyle bile dövme yapan maalesef e, hastalara rastladık.
Aa.
Ki bunlarda dövme hem e, deride bazen çok altlara gidebiliyor hem de kullanılan maddenin e, kimyasal yapısı nedeniyle silme daha da uzun olabiliyor.
İlk kez duyuyorum.
Bundan dolayı dövmeyi mümkün olduğu kadar eğer illaki yapmayı ve yaptırmayı istiyorlarsa silinmesi açısından da profesyonel olarak yaptırmaları ve silinmesi durumunda da bunun uzun bir sürede silinebileceğini unutmamalarını tavsiye ediyorum burada.
Peki böyle tamamen hiç yaptırmamış gibi mesela buradaki böyle tenimiz gibi oluyor mu?
Yani bugüne kadar yaptığımız hastalarda yüzde elli, yüzde altmışında o şekilde bir sonuca ulaştık.
Hı hı.
Ancak halen devam eden e, dövmeleri olanlar var. Ya da daha derine verildiyse bunları soymak için, e, bunu, o derinliğe ulaşmak için bazen deride hafif bir soyma yapmak gerekebiliyor. Bunlarda da yine belli belirsiz e, çok hafif bir iz olabiliyor ama çok belli belirsiz olarak bunlarda sonuca gidiyoruz. Yine de kişiyi kozmetik olarak rahatsız etmeyecek şekilde bir sonuç alınıyor.
Hmm, güzel. Peki şimdi gelelim lipolize. Bu bana çok fazla gelen sorulardan. Şimdi yönetmenim de hemen Hakan'cığım diyor ki çok fazla lipolizle ilgili sorular geliyormuş. Hemen ben o konuya gireyim.
Evet.
Biraz lipolizden bahsedebilir miyiz? Kimler yaptırmalı, hangi hastaları uyguluyoruz ya da uygulama şekli neler?
Lipoliz denince anlamı e, e, üç şekilde piyasada e, bilinen lipoliz e, teknolojisi veya işlem var. Anlamı yağın eritilmesidir. Bunlar kimyasal olarak yağ eritilmesi olabilir. Bunun dışında mekanik olarak e, ki daha çok spor yaparak kişiler bu bölgenin yağlarını eritiyorlar. Vücudun kendi biyokimyasal mekanizmalarıyla.
Hı hı.
Bunun dışında da lazerle lipoliz, yani lazerle yağ eritme. E, bunun en çok e, kimyasal olarak verilen iğneyle yapılan sistemler mezoterapi olarak lipoliz e, uygulamaları var ki genelde e, düzenli bir şekilde homojen bir e, uygulama yapılamadığı için genelde düzensizlikler, hatta çukurlar, zaman zaman enfeksiyonlara bile yol açabilir. Bunun yerine lazerle lipoliz her zaman en çok tercih edilenidir. Özellikle gıdı bölgesinde, kol altlarında e, çok hafif yağlanmalarda veya e, belli orandaki yağlanmalara kadar çok güzel sonuçlar alınıyor eğer sarkma yok ise. Ancak sarkma var ise bunlarda da belli orana kadar sonuç veriyor ama e, yine de e, germe gerektirebiliyor böyle durumlarda.
Göbek çevresinde yine belli orana kadar yağlanmalarda, bel çevresinde, bacak iç kısımlarında, sırtta özellikle çok hızlı sonuç veren bir sistem lazerle lipoliz ve bir iki milime kadar ince kanüllerle girildiği için bu bölgedeki yağı da rahatlıkla çok küçük deliklerden rahatlıkla alabiliyoruz.
Hı hı.
Çok kısa süre korse kullanımı gerektiğinden dolayı da oldukça etkili bir yöntem. Özellikle yaz günlerinde tatile gitmeyi hedefliyor. Kişi çalıştığı için e, spor yapamamış, vakit bulamamış ya da e, liposuction için de bahar ayında gelemediyse gün, bugün bile mesela lipo, e, lipo, lazer lipolizle beraber belli oranda yağını aldığımızda bu bölgelerde yaklaşık on beş gün sonra korsesini çıkarıp rahatlıkla tatile gidebilir. Bundan dolayı e, bugün ameliyat olmuş bir kişi, e, ameliyathanede yapıyoruz. Ameliyat diye ağzımızda hep alışmış.
Hı hı.
O yüzden aslında ameliyat değildir. E, rahatlıkla hemen e, bayramda tatile gidebilir lazer lipoliz işleminde.
Oo, çok güzel.
Tabii ki
Yani lazer lipoliz ameliyat değil, ameliyathanede oluyor.
olmasını biz daha çok tercih ediyoruz. Çünkü uzun kanülleri olduğu için bununla temizleniyor.
Ama kesinlikle ameliyat değil.
Ancak şunu vurgulamak gerekiyor. E, yağ miktarı fazlaysa liposuction eklememiz gerekiyor.
Hmm.
Yağ miktarı fazla olduğunda yine aynı e, ince kanüllerle buradan yağı çekebiliyoruz. Liposuction kesmeden küçük deliklerle yapılan bir cerrahi girişimdir. Bundan dolayı da diğer büyük kesme işlemleri gibi işlemler gerektirmediğinden iyileşme süresi de kısadır ve son derece etkili bir sonuç verir.
Peki sonuç derken nasıl sonuçları var? Mesela tekrar etmek gerekiyor biliyor mu, yoksa ilk yapıldığında tamam mı diyoruz? Şimdi biraz da sonuçlarına değinirsek.
Tabii ki ee, özellikle yarım litreye kadar olan bölgesel yağlanmalarda bel bölgesinde, karın bölgesinde ya da bacak iç kısımlarında e, direkt hemen bir e, uygulamada rahatlıkla sonuç alabiliyoruz. Tabii ki yarım litre civarı olanlarda mutlaka biz liposuction'da e, ekliyoruz ve bu şekilde uyutmadan hastadan bu işlemi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Ee, önce e, lazerle lipoliz ile yağların eritilmesi sağlanıyor. Daha sonra erimiş yağları liposuction'la çekiyoruz.
Hmm.
Ve tabii ki liposuction işleminden sonra o bölgenin hemen eridiğini ve o bölgedeki fazla yağların gittiğini kişi direkt bakarak görebiliyor rahat bir şekilde.
Peki Türk insanında erkeklerde ve bayanlarda baktığımızda en büyük sorunlu bölgemiz hangisi? Başta hangisi?
Bayanlarda özellikle karşılaştığımız yerler e, bel bölgesi, karın bölgesi, beraberinde basenlerin dış kısımları, bacakların iç kısımları ve en zayıf bayanda dahi mutlaka dizin iç kısmında bir miktar yağ birikimi oluyor ki bacaklarda iç kısımda bir e, dalga şeklinde görüntü yaratabiliyor.
İçler.
Bunları biz e, dizin o iç kısmındaki o hafif yağlanmayı rahatlıkla alıp düzeltebiliyoruz. Eğer dizin alt kısmında da bir boşluk varsa o yağı o bölgeye verebiliyoruz.
Dolduruyor. Hmm.
Ancak burada önemli olan nokta şu: eğer yağ enjeksiyonu yapılmasını da planlıyor isek kesinlikle lazerli lipoliz kullanımı uygun bir yöntem olmuyor.
Bu, bu durumda mutlaka e, bildiğimiz tradisyonel, yani elle yapılan yöntemi tercih ediyoruz ki aldığımız yağın dokusunun canlılığını koruyor olması gerekiyor. Lazerle lipoliz yaptığımızda bu bölgedeki yağı eritirken aynı zamanda yağ hücreleri de hasarlanıyor, zarar görüyor. Çünkü e, lazer ışınlarıyla bu bölgeye ısıtma işlemine tabi tutuyoruz. Ve böylece o hücreyi parçalamış oluyoruz ki aldığımız yağların çoğu zaman e, tekrar e, başka bir bölgeye koyup yaşayabilirliğini e, sağlamak çok mümkün olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bundan dolayı mutlaka yağ enjeksiyonu yapacaksak lazerle lipolizi işlemden çıkarmamız gerekiyor kombinasyondan.
Evet, beyler de rağbet ediyorlar değil mi bu işlemlere?
Kesinlikle. Beyler, beylerde de en çok e, göbek çevresi ve bel bölgesi, göğüs bölgesi ki özellikle spora git kesinlikle özellikle spora gitmiş beylerde belli bir zaman bıraktılarsa direkt göğüs bölgesinde e, yağlanma daha da dikkat çeker hale geliyor.
<laughs> Göğüs bölgesi, aa ne güzel. Bıraktıktan sonra sark.
Spora gidip belli besinler aldılar ise ki kas geliştirmeye yönelik kullanılan özel ilaçlar var. İçinde amino asit miktarı çok olan ve growth faktörü çok olan androjenik anabolik steroidlerin çok olduğu bu tür ilaçlar alanlarda da mutlaka göğüslerde bir yağlanma oluyor.
Amino asit gibi.
Bunları da liposuction uygulamayla çok güzel sonuçlar alıyoruz. Yine burada da lazerle lipoliz uygulayıp beraberinde e, liposuction yapmak oldukça etkili sonuçlar veriyor.
Evet, ben buradan, buyurun lütfen sözünüzü.
Yakın zamana kadar ki günümüzde artık moda yavaş yavaş tekrar kemerler yukarı doğru çekmeye başladı. Yakın zamana kadar düşük kemerlerin olması hem kadında hem erkekte bel ve basen bölgesi, e, bel ve karın bölgesinde üst taraflarda belli bir yağ toplanmasını, hatta özellikle kadınlarda basenin şeklinin bozulmasına yol açıyordu ki
Şimdi ben düşük belli pantolon giyiyorum.
evet, özellikle kesinlikle e, çok genç yaşta vücudun diri olması nedeniyle çok belli olmayabiliyor ama belli bir yıl sonra mutlaka e, belde sekiz şeklinde belli bir ara alanda basenin ortasında bir çökük, çöküklük şeklinde kendini gösteriyor maalesef.
Bu bende de olabilecek yani, öyle mi? Ah ah, o zaman biz yani beslenmemize dikkat etmeliyiz, sporumuzu yapmalıyız, böyle değerli hekimlerimizin kapısını çalmalıyız. Çünkü bu moda diye biz düşük belli pantolonları giyiyoruz, ben bile giyiyorum. Demek ki şöyle aslında bir kalıp gibi oturması lazım değil mi elbisenin ya da pantolonun? Sarması korse gibi mi olmalı yani bir takım şeyler?
Şimdi şöyle, onun dışında e, askısız e, elbiselerin özellikle vücut eğer e, gevşekse de özellikle uzun süre giyildiğinde göğüslerin sarkmasına oldukça etkili olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Evet. Hmm.
Beraberinde mutlaka halkımızda e, bu arada e, sağlıksız en çok giydikleri şey bayanların sütyenler.
Evet.
Sütyenlerde gidiyorlar hep B, B diye bir kafada bir takıntı kalmış.
Doğru. Hı hı.
Halbuki toplumdaki göğüslerin ancak ve ancak yüzde otuz kırkı B'dir. Diğerleri ya C ya D ya da A'dır.
Ne almak gerekiyor buradan bayanlara seslenecek olursak?
Aynı evde bir metreyle göğüslerinin hemen sütyen çizgisinin altından ölçüp Daha sonra bunun kaç ise yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan bu ölçüyü değiştirmeden, yani e, şu anda ekran başındaki izleyicilerimiz de bildikleri şey, göğüs büyürse seksen beş doksan olur, yetmiş beş seksen olur.
Hı Kesinlikle. Ay.
Tamamıyla böyle bir şey yok. Bu göğüs kafesinin genişliğini gösterir. Yani kilo aldığınızı gösterir.
Peki hemen bir soru sormak istiyorum. Kendimce bir soru ama onlar da mutlaka bu soruyu soruyorlar. Sıkı mı olmalı sütyen seçimi yoksa birazcık rahat etmeli miyiz, bol mu olmalı?
Aynı elbise giyer gibi düşünün. Biraz önceki söylediğim ölçüye baktıktan sonra bunun A, B, C, D diye gideni memenin büyüklüğünü gösterir. Göğüs kafesinin çapını değil. Bundan dolayı metreyle ölçtükten sonra o yazanın üzerinde göğsünüzü tam kavraması gerekiyor.
Hmm.
Yani sarkıtmadan kavraması gerekiyor. Yanlardan şöyle ortaya getirip e, göğüs küçükse de büyükse de şurada bir yığıntı haline getirmesi göğsü güzel gösteriyor diye bunların giyilmesi göğsü ancak deforme eder.
Evet.
Çok kısa sürede cerrahiye muhtaç hale getirir.
Maalesef öyle. Evet, bu arada sorular geliyor İbrahim Bey. Sorularınız varsa sizlerin de üç sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç kırk beşten İbrahim Aşkar'a ulaşabilirsiniz.
Ve
Hemen sizler soruları bana, ben de kendisine soracağım. Buyurun.
bu biraz önceki söylediğimiz bölgesel yağların alınmasıyla elde ettiğimiz yağları yine göğüste eğer hafif bir deformasyon var ise, çok ağır bir boşluk değil de hafif bir boşluk varsa, üst tarafları mesela boşsa o bölgelere yine yağ enjeksiyonuyla verip göğüsü şekillendirebiliriz. Ama tamamıyla boş, içi boşalmış bir kese şeklindeyse göğüs, yağ enjeksiyonlarıyla bunlarda çok iyi sonuç alabilmek için üç kere dört kere tekrar etmek gerekiyor ki e, kişide bazen özellikle bu kadar boşalmış göğüs zaten zayıf bir bayanda bulunuyor.
Ne yapacağız? Hı hı.
Onu dolduracak kadar yağ almak da çoğu zaman mümkün olamayabiliyor.
Evet.
Ondan dolayı mutlaka meme protezi yapmak gerekiyor böyle durumda.
Hı hı.
Meme protezleriyle de ilgili e, şunu söylemek gerekiyor. E, yakın zamana kadar televizyonlarda özellikle işte bazı meme protezleriyle ilgili bir e, Fransız markası vardı ki bunlarla ilgili çok sıkıntılar oldu. E, bu yönde kullanılacak meme protezinin e, sağlam olduğunu öğrendikten sonra ve doğru yerlerde oldukça etkili ve güzel sonuç veren meme protezleriyle göğüsler dolgun, diri ve sütyen kullanmaya gerek kalmadan iyi bir görüntüye kavuşturabilirler. E, protez konulduktan sonra ömür boyu kullanılıyor ki oldukça memnun bir e, ki hem e, kişinin kendisine özgüvenini getiren hem de giydiğinde elbiseleri de oldukça iyi gösteren bir göğüs elde edilir.
Yani şu değil değil mi? İşte beş altı yıl gider bu protez olayı değil artık. Bir ömür boyu sizinle birlikte proteziniz olabiliyor.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Hı hı.
O yönden son derece faydalıdır. Cerrahi işlem de son derece kısadır. üç dört gün gibi en fazla işten alıkoyar ki son derece rahat bir şekilde tekrar işine dönebilir.
Yalnız şunu unutmamak gerekir. Meme protezi kas altına konulduğu için çoğu zaman kişi yaklaşık iki ay kadar spor yapmadan e, uzak durması, e, spor yapmadan kalması gerekiyor. Günlük normal işlerine rahatlıkla masa başı işine dönebilir.
Peki spor yapmaya başladı iki ay sonra o göğüs ve omuz hareketlerinin dışında başka bölgesel çalışabilir ama değil mi?
İki ay sonra yine göğüs ve omuz hareketleri de çalışabiliyor.
Ha, çalışabiliyor, bir sakıncası olmuyor.
Tabii tabii.
Şu an sorular geliyor. Sizlerin de sorularınız varsa sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç kırk beşten bize ulaşabiliyorsunuz. Kırışıklıklar efendim.
Evet.
Kırışıklıklarla ilgili çok fazla sorular geliyormuş. Sizin bu kırışıklıkları yine lazer e, yöntemiyle e, gidermiş olduğunuz bir durumunuz var değil mi?
Burada kesinlikle burada şunu unutmamak gerekiyor. Ee, son günlerde en çok rastladığımız kırışıklıklar özellikle bilinçsiz solaryum ve aşırı güneş altında e, kalmadan dolayı ultraviyole ışınının ciltte ve cilt altı dokusunda yarattığı hasarlardan kaynaklanıyor.
Hmm. Hı hı.
Kuru bir ciltle aynı e, çorak bir tarlada toprakta çatlamış gibi bir ciltle geliyorlar ki özellikle öncelikli olarak cildi nem tutar ve e, daha e, dış etkenlere karşı dayanıklı bir hale getirmek gerekiyor. Hatta bu söylediğimiz cilt özelliği otuz otuz beş yaşlara kadar indi şu anda ki bu aslında üzücü bir şey. Öncelikli olarak solaryum ve güneşten mümkün olduğu kadar uzak kalmalarını söylüyoruz. Biz lazerle ne kadar soyarsak soyalım, erken dönemde kırışıklıkları kaybettirse de bu kuru özelliğini ta- tamir edemediğimiz sürece çok kısa bir sürede tekrar çizgiler, kırışıklıklar geri geliyor. Bundan dolayı mutlaka cildi özellikle bilinçsiz e, kimyasal peeling kullanmalar ki şimdi günümüzde artık merdiven altı üretimiyle evde bile kullanılır hale geldiler.
Evet maalesef. Hı hı.
E, bayanlar kırışıklıkların gideceği ümidiyle aynı anda hem yüzüne kese yapıp hem peeling ürünleri, kimyasal peeling ürünleri kullanıyorlar. Kremleri bile var piyasada. Ve böylece cildi sürekli bir e, reaksiyona maruz bırakıp beraberinde solaryumla beraber derinin altında damarların fazla e, görüldüğü ki yanakları kıpkırmızı, aşırı derecede kızarmış, damarları görünen e, ve kırış kırış ciltlerle karşı karşıya kalıyoruz.
Aşınmış. Hı hı.
Cildi bizim takviye edip öncelikli olarak P R P ile, bunun dışında hyaluronik asit ki e, hem dolgu görevi görür hem de su tutar. E, P R P'de kanını alıyoruz hastanın, o kandaki büyüme faktörlerini cilde vererek cildin kendini tamir edebilme yeteneğini arttırmış, hızlandırmış oluyoruz. Böylece cildi daha canlı hale getirdikten sonra yapılabilecek bir lazerde elde edeceğimiz sonuçlar kat kat daha iyi oluyor.
Hı hı.
Ve yan etkilerinde lazerin hasta çok daha rahat kaldırabiliyor, daha iyi bir tedavi süreci yaşayabiliyor. Çünkü kuru bir ciltte lazerin yarattığı yan etkiler de diğer cilde göre aşırı fazla oluyor. Yanması, batması, ağrısı ve kişi lazeri son derece korkunç bir tedavi olarak görüyor böyle bir durumda. Bundan dolayı öncelikli olarak sorunlu ciltlerin bu problemler ortadan kaldırıldıktan sonra lazerin yapılması ki özellikle lazer bu mevsimde yapılması son derece e, zararlıdır. Ondan yüze bu e, işlemleri Ekim ve Kasım ayına bırakıyoruz.
Güneş ışığı veriyoruz.
Bu mevsimde öncelikli olarak söylediğim gibi güneşten ve solaryumdan uzak tutacağız ve beraberinde P R P tedavisi gibi hyaluronik asit e, dolgular özellikle bu mevsim gerekiyorsa çok da faydalı olur. Beraberinde hyaluronik asit içeren mezoterapi uygulamaları ki biz e, P R P ile bunu kombine ederek yapıyoruz. Hasta iki kere canı yanmasın diye bir hafta içinde cildi toplayıp daha diri hale getiriyor.
Hı hı.
Mutlaka eğer gevşeme varsa ki özellikle aşırı güneş altında kalmış ve solaryuma giden kişilerde oluyor. Yanak kısımlarında, boyun kısımlarında bir gevşeme ve elastikiyet kaybı ortaya çıkıyor. Mutlaka soğuk lifting öneriyoruz. Radyofrekansla e, kriyoterapi yani soğuk uygulamayı kombine eden bu tedavi ilk seanstan itibaren yüzü toparlayıp kişiyi e, aynaya baktığında daha canlı, daha genç bir yüz ifadesini kavuşturuyor.
Hı hı.
Bundan dolayı da özellikle bu işlemde, e, soğuk liftingde kriyoterapi dediğimiz soğuk işlem derinin kendini kontrakt edip büzüştürerek hem kalınlığını hem e, tekrar kaybettiği elastikiyetini kazanmasını sağlıyor. Radyofrekans ise içeride gevşemiş, e, yıpranmış olan kolajen liflerini, bağ dokusunun e, tekrar oluşması için bir stimülan olarak görev görüyor, uyarı olarak görev görüyor ki bu bölgeyi hızlı bir şekilde tekrar toparlamasını sağlıyor.
Hı hı. Evet, bir de artık böyle günümüze baktığımızda gerek solaryumdan gerek güneş ışınlarından dolayı yirmili yaşlara kadar indi herhalde bu kırışıklıklarla kapınızı çalanlar, değil mi?
Evet, yirmi beş yaşlarına, otuz yaşlarına kadar elastikiyet kaybı var.
Ya.
Kırışıklıklar maalesef yirmi yirmi beş yaşlarına kadar iniyor.
Evet, sorular şimdi geliyor rejiye. Botoks ve dolgu konusunda sorularınız varmış. Hemen ben de size soruyorum. Botoks, dolgu hangi bölgelere yaptırılmalı ve ne kadar süreyle bizim vücudumuzda kalıyor?
Özellikle dolgu en sık yapılan yerler dudak ki halkımız, izleyicilerimiz şu anda en çok bildiği yerler.
Evet.
Bunun dışında hemen burun ve ağız kenarları. Çok çökükse bu kısımlar, yanakların bu kısımları rahatlıkla yapılabiliyor. Bunun dışında alında yine çökmeler varsa o kısımlara çizgilere yönelik botoks yapıldıktan sonra rahatlıkla yapılabilir. Botoks yapıldıktan sonra diyorum çünkü mimik hareketleri olduğu sürece bu bölgeye dolgu yaptığımızda mimik hareketleriyle dolgu çabuk bir şekilde orada eriyip yer değiştirebiliyor ki çok verimli olmuyor. Birkaç ayda bir yapmak gerekiyor. Kişi bu yüzden e, dolgu işe yaramıyor şeklinde bir e, intivaya kapılabiliyor. Bundan dolayı önce botoks yapılıp sonra dolgunun yapılması bu bölgeye daha iyi oluyor. Yine çenenin kenarında bir çentiklenme şeklinde çukurlaşmalar olursa yanak sarkmasından demiyorum, bunu ayırt etmek gerekiyor. Yine bu bölgelerde oldukça etkili sonuçlar veriyor. Beraberinde e, nerede e, hafif çöküklük varsa bu bölgeyi rahatlıkla dolguyla, en sık kullandığımız yerler buralar, rahatlıkla dolguyla düzeltebiliyoruz. Ta ki e, kaşların üzerindeki çöküklüklere varıncaya kadar oldukça etkili oluyor.
Hmm.
E, bazı hastalarımız e, göğüs için bile rahatlıkla dolguyu tercih edebiliyorlar.
Hı hı.
Yine bacakların değişik yerlerinde dolguyu rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bundan dolayı son derece etkili sonuçlar veriyor. Ayrıca son zamanlarda omuz bölgesindeki kemik çıkıklıklarının çukurlarını doldurmak için de oldukça sık dolgu yapmaya başladık.
Enteresan, ilk kez duyuyorum omuzlardaki bu şu çıkıklıklar için.
Evet, e, omuz köprücük kemiğinin hemen altında bazen çok çukur oluyor. Özellikle e, omuz dekoltesi için bu bölgenin açık olması, e, bayanlar açık giyindiklerinde bu bölge için rahatsızlık verici bir görüntü olduğundan onları düzelttiriyorlar.
Hmm. Peki botoks ve dolguyu yaptırdık. altı ay ya da üç ay sonra mı tekrar gelmek, bir ay sonra mı?
Şu anda dolguyu anlattık. Dolguda genelde değişik tipleri var ki en sık kullanılanı hyaluronik asittir ki ben de genelde hyaluronik asit yapıyorum ve bunu tavsiye ediyorum. Çünkü su tuttuğu için bölge derisi her zaman parlak ve e, kalın, canlı bir deri halinde gösteriyor kendini.
Hmm.
Ve e, risk olarak da en düşük risk olan e, dolgudur.
Nereye? Hı hı.
Ondan sonra bir diğer dolgumuz hidroksiapatitten oluşan e, dolgu var ki bunlar iki yıl kadar gidiyor.
Hı hı.
Genelde bir buçuk iki yıl kadar gidiyor. Daha serttir. E, dokunulduğunda dolgu hissi, dolgu yapıldığı hissini kişi e, hisseder. Çünkü içeride ele gelebiliyor. Hyaluronik asit doku arasında dağıldığı için böyle bir his vermez. Bununla beraber yine kalıcı olabilen sentetik dolgular var ki çok fazla ben tercih etmiyorum. Çünkü kişi yaşlandıkça kalıcı
İlk gelen dolgu ve botoks için neyi tercih ediyorsunuz?
ilk gelen kişi için e, hyaluronik asiti tavsiye ediyoruz direkt öncelikli olarak.
Evet, ilk kez yaptıracak. Hı hı.
Bazen özellikle yanak bölgesinde mesela çok çöküklük olduğunda dolguyla bunu takviye ettikten sonra kişi eğer memnun ise protezini de tavsiye edebiliyoruz. Özellikle yanak içine, yanaklara ağız içinden konulan protezle kalıcı olarak dolguya ihtiyaç kalmadan düzelme de sağlayabiliyor.
Hmm. Çok güzel.
Daha sonra eğer hafif çöküklükler var ise dolguyla devamını öneriyoruz.
Hı hı.
Ee, kalıcı dolguları da çok tavsiye etmiyoruz çünkü yüzün veya dolgu yapılan yerin sarkması belli bir zaman sonra beş yıl on yıl sonra sarkacağı için kalıcı dolgu erimeyip burada yeri değişebiliyor.
Hmm, o yüzden önemli.
Ee, ondan dolayı da görüntü e, son derece düzensiz hale gelebiliyor. Bazen bu nedenle cerrahi olarak çıkartmak gerekebiliyor. Bundan dolayı kalıcı dolguyu çok tavsiye etmiyorum.
Evet, tavsiyelerimizi ve tavsiye etmediklerimizi de aldınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Botokstan bir iki cümle bahsedebilir miyiz?
Buyurun hemen çok kısa toparlayalım.
Botoks en çok alın bölgesi, kaz ayaklarına yapılan e, uygulamalar, terleme için koltuk altına yapılan uygulamalar olarak halk arasında biliniyor. Hı. Bunun dışında sivilce izlerine yönelik ve yanaktaki elastikiyet kaybına da yönelik mikrobotoks uygulamasıyla çok e, iyi sonuçlar alınabiliyor. E, ve dört ay ortalamadır süresi.
Evet. dört ayda ortalama süresidir. O zaman ne yapıyoruz? Bu işlemleri yaptırmak istiyorsak İbrahim Aşkar'ın kapısını çalıyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz gelmiş olduğunuz için.
Ben de teşekkür